Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Duttan reçel yaptım. Beyaz dut reçeli çok lezzetli oldu. Mutlaka yapmanız gereken reçeller arasında çok lezzetli oluyor. Bu yıla kadar neden yapmadım diye düşündüm. Bundan sonra hep yapmayı da düşünüyorum bu reçeli. Nefis bir reçel tarifi. Öncelikle dutlarımızı topladık ve güzelce yıkadım. Tozu toprağa gitsin diye şöyle bir 4-5 kez yıkamamız gerekiyor ve süzgece alıyorum. Süzgeçte mutlaka güzelce süzülmesi gerekiyor. Hiç suyunun kalmaması gerekiyor. Dutlarımı tencereye alıyorum. Şimdi üzerine şekerini ekliyorum. Şeker miktarını da şöyle belirleyebiliriz. Ne kadar dut o kadar şeker kullanıyorum. Ben burada 4 su bardağı dut kullandım ve 4 su bardağı şeker kullandım. Şeker üzerine ekledikten sonra şöyle bir tencereyi sallıyorum. Şeker her bir tarafına ulaşsın diye ve tencerenin kapağını kapatıyorum. Bir gece buzdolabında bekletiyorum. Şeker ve dut buzdolabında bekledi. Güzelce birazcık böyle sulandı. Normal olması gereken bu zaten. Tencerenin kapağını kapatırken üzerine bez kapattım. Onu da söyleyeyim. Tencerenin metal olduğu için, yani çelik olduğu için yansımaması için, beni göstermemesi için, yoksa reçelle örtünün hiçbir alakası yok. Onu da belirteyim. Tenceremizi ocağa alalım. Kaynadıktan sonra 30-35 dakika bu şekilde kaynatalım. Yani toplamda 30-35 dakika kesinlikle geçirmeyin. Koyu olur reçeliniz. Böyle köpüklenme olacaktır. Karıştırdığınızda köpükler gidiyor. Eğer gitmezse de kepçeyle birlikte tabağa alabilirsiniz. Yani köpüğünü istemiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi kıvamını görüyorsunuz. Kaynadıkça koyulaşıyor ve reçel kıvamını alıyor. Şimdi net olsun diye tabakla da göstermek istiyorum. Kepçedeki reçel kendini geri topluyorsa reçelimiz olmuş demektir. Reçelimizi çok fazla kaynatmıyoruz. Yani verdiğim dakikanın dışına çıkmayalım. Şimdi yakından da görüyorsunuz dutlar bayağı ezilmiş. Rengini de böyle bayağı bir koyulaştırmış. Zaten kıvamı da koyu. Şimdi üzerine limon suyu ekliyorum. Benim evde limon tuzum olmadığı için limon suyu ekledim. Fakat limon tuzu eklemenizi öneririm. O şekilde daha güzel olacaktır. Limon tuzu veya limon suyunu ekledikten sonra 5 dakika daha kaynatıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Soğuması için bir kenara alıyoruz. Ben yine böyle kıvamını gösteriyorum ki sizler emin olun diye. Şimdi reçelimiz güzelce soğudu. Servis tabağıma alıyorum. Yani o beyaz duttan hiçbir alaka kalmadı. Böyle bayağı bir koyu renkte bir dut reçelimiz oldu. Muhteşem lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben birazcık da küçük bir kavanoza bıraktım. Çok fazla yapmadım. Denemek için yaptığım için çok fazla yapmadım. Şöyle küçük bir kavanoz geldi. Bir de saklama kabına bıraktım. Onu gösteremedim. Onu yediğimiz için.
Şimdi böyle bu şekilde dut reçelimizi hazırladık. Gerçekten çok güzel. Mutlaka sizler de küçük ölçülerde deneyin ve lezzetini görün. Açıklama kısmında ne kadar malzeme kullandım oradan bakabilirsiniz. Bugünlük bir tarifimin sonuna geldim. Yorum beğeni yaparsanız, beni takip alırsanız çok sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.